Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Buraya kadar anlattık. Her bir varlık, ağaçlar Bismillah diyor, çekirdekler Bismillah diyor, topraklar Bismillah diyor, hayvanlar Bismillah diyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bizim ne yapmamız lazım? Size soruyorum. Biz ne dememiz lazım? Biz de Bismillah demeliyiz, değil mi? Yani biz insan olarak bu varlıkların hepsi Bismillah dedikleri halde, besmele çektikleri halde, Cenab-ı Hakk'ın adıyla hareket ettikleri halde, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, Cenab-ı Hakk'ın kudretine sığındıkları halde, dayandıkları halde biz insan olarak bunu yapmasak <clears throat> ne kadar gülünç olur, değil mi? Yani bir taş kadar, bir toprak kadar, bir ağaç kadar, bir hayvan kadar olmamış oluruz, değil mi? Onlar taş, toprak, hayvan iken Bismillah, Bismillah dedikleri halde biz insan olarak elbette onlardan bin kat daha fazlasıyla öncelikli olarak besmeleyi çekmemiz lazım. Bismillah dememiz lazım. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Burada iki önemli hakikati beraber ifade ediyor. Allah namına. Ağaç ne yapıyor? Bismillah diyor. Allah namına Allah'ın nimetleri, meyvelerini, değil mi? Allah'ın nimetlerini, o ağacın meyvelerini getirip bizlere veriyorlar. Hem o ağaç kendisi Bismillah diyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, rahmetiyle o işi yapıyor. Hem de onları getirip bize takdim ederken kendi namına takdim etmiyor. Kendi namına bize vermiyor. Allah namına bize veriyor, değil mi? Sanki diyor ki ben Cenab-ı Hakk'ın Yani bir memuruyum. Bu nimetleri size dağıtmak için vazifeli bir memurum. Onun nimetlerini getirip siz kullarına veriyorum diyor. Hem Bismillah diyerek bu işleri, bu meyveleri alıyor, getiriyor. Hem de Allah namına, kendi namına değil Allah namına bize takdim ediyor, bize veriyor. Öyleyse bizim ne yapmamız lazım? Biz dahi Bismillah demeliyiz. Herhangi hayırlı bir işi yaparken Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Bak, hem Bismillah diyeceğiz, hem de başkasına verdiklerimizi Allah namına vereceğiz. Bakınız, iki özellik var yani. Gelmiş birisi senden sadaka istiyor değil mi? Bismillah diyorsun, kasandan parayı alıyorsun. Ve bu parayı senin paranmış gibi o fakire verip de onu minnet altına almayacaksın. Bu para Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır. Cenab-ı Hak sana göndermiş. Sen Allah'ın o verdiği nimeti o kuluna verdiğini düşünerek vereceksin. Ta ki o sedakan sedaka olsun değil mi? Kendi namına verirsen, Allah namına vermesen o sedakanın bir kıymeti kalmaz değil mi? Kalmaz. Allah namına almalıyız. Ha, yine de bak burada bir önemli bir şey daha var. Bir şey alırken birisi bize bir ikramda bulunuyor. Alırken Bismillah diyerek alacağız ve Allah bu adam vasıtasıyla bu nimeti bize gönderdi diye Allah namına alacağız. O adamın minnetine değil, ancak o adama teşekkür edeceğiz. O adamı bir vesile kabul edeceğiz, ona teşekkür edeceğiz. Ama o bize verilen nimetin asıl sahibi Allah olduğuna inanacağız. Allah olduğuna bileceğiz. Çünkü her şeyin sahibi O'dur değil mi? Mülk sahibi O'dur. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Besmelesiz, verdiğini kendi malı olarak inanıp da sana veriyorsa o gafil insanlardan almayacağız o yardımlarını. O Allah'ı unutan, Allah'ın rızasını düşünmeyen gafil insanlardan onların verdiklerini almayacağız. Ama öyle bir yerdesin ki dükkanların hepsi yani içki satıyor, Ve insanların diyelim bir gavur memleketine veyahut da bozulmuş bir Müslüman memleketine gidiyorsun. Bismillah diyerek sana vereni bulamıyorsun. Allah namına verdiklerini Allah namına sana verdiğini bulamıyorsun. Sen de almak mecburiyetindesin değil mi? Ekmek alacaksın, ihtiyacını göreceksin. Ama yani içkisiz bakkal bulamıyorsun, market bulamıyorsun. Ha, ne yapacaksın bu defa? Mecbur kalırsan zaruret, daruratu tubihel mahzurat. Zaruretler diyor, yani harami helal haline getirir. Ha, bu mecburiyet karşısında ne yaparsın? Gidersin bir bakkala, yani helal şeyleri, ekmeğini, peynirini alırsın. O Bismillah demese de, Allah namına vermese de sen Bismillah diyerek bu nimetleri bu şaşkın adamın eliyle Allah'ın rahmeti bana gönderiyor düşünerek rahmeti ilahinin elinden alacaksın. Artık o adamın elini düşünerek değil. Arkada rahmetin eli olduğunu, Allah rahmetiyle bunu sana gönderdiğini ve sana verdiğini düşünerek o nimeti alacaksın değil mi? Mecbur kaldığın yerde. Ama mecbur kalmasan elbette besmeleli adamlardan alışveriş yapmak, helal yani haram işlemeyen yani bakkallardan, dükkanlardan alışveriş yapmak bizim tercihimizdir değil mi? Onların o günahlarına ortak olmamıza gerek yok. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Tablacı değil mi? Hani nasıl ki tablacı gidiyor, pazardan mal alıyor, tablası üstünde bize satıyor değil mi? Şu anda tablacılar pek görünmüyor artık, manavlar, şunlar bunlar çoğalınca tablacılar pek ortalıkta bulunmuyorlar, görünmüyorlar. Evet, yani bir dükkan sahibi de bir tablacı hükmündedir. Bir market sahibi de bir tablacı hükmündedir. Niye? Çünkü o da Allah'ın nimetlerini toplamış, bir araya getirmiş, bizlere takdim ediyor değil mi? Bizlere veriyor. Ama bir bedel alıyor değil mi? Biz onlara bir fiyat veriyoruz. Giriyoruz markete, ne kadar ihtiyacımız varsa hepsini topluyoruz, bir sepete dolduruyoruz, geliyoruz, alıp direkt gidemiyoruz. Ne yapıyoruz? Kasaya uğruyoruz. Aldığımız malzeme kadar bir bedel ödüyoruz değil mi? Bir bedel ödüyoruz. Halbuki o nimetlerin, o aldıklarımızın asıl sahibi kim? Allah'tır değil mi? Ha, onlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah, o nimetleri yaratan ve onun vasıtasıyla bize gönderen Allah Celle Celaluhu ne fiyat istiyor? O malların bedelinde bizden ne fiyat istiyor? Acaba Allah'ın istediği fiyat nedir?
El cevap. Evet, o mün'imi hakiki, gerçek nimet sahibi. O mün'imi hakiki, mün'im nimetleri veren, hakiki gerçekten gerçek olarak nimetleri veren, gerçek gerçek olarak nimetlerin sahibi olan Allah bizden o kıymetli nimetlere, mallere bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Meyveler kıymetli nimetlerdir, değil mi? Mallardır. Her şey ya. Biz bütün Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği bütün nimetler, her ne kadar sebepler vasıtasıyla da onlar bize gelip bizi buluyorsa da, biz onları gidip arayıp buluyorsak da, bir bedel onlara ödüyorsak da, o nimetlerin sahibi Allah'tır. Onları bize gönderen hakiki sahibi, gerçek sahibi ve o nimetleri bize inam eden, nimet olarak veren Allah'tır. Allah ise ne istiyor? İstediği fiyat ise, Cenab-ı Hakk'ın istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir. Başta bizim, evet, biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Allah bütün bu nimetlere bedel bizden istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Ya para istemiyor. Yani zaten para istese para yetmez ya. Para yetmez. Ama ne istiyor bakınız? Gayet kolay bir şey istiyor. Zikir istiyor, şükür istiyor, fikir istiyor. Maalesef parasız olduğu halde bazen nankörlük edip bunları bile vermiyoruz. Bu fiyatları bile Cenab-ı Hakk'a takdim etmiyoruz, vermiyoruz. Nankörlük ediyoruz. Cenab-ı Hak bize şuur versin. Nankörlerden bizleri eylemesin inşallah. Peki bu ne demektir? Başta Bismillah demek zikirdir. Bir elma alıyorsun. Başında Bismillah demek Allah'ın ismiyle, Allah'ın kudretiyle, rahmetiyle bu elmayı bulmuşum ve bundan istifade ediyorum. Bunu Allah bana göndermiş. Yani başında Bismillah demek ile zikir etmiş oluyoruz. Yani Allah'ı anmış oluyoruz. Zikir demek Allah'ı anmak demektir, değil mi? Allah'ı anmış oluyoruz, zikir etmiş oluyoruz. Ahirde elhamdülillahi şükürdür. O elmayı yedikten sonra elhamdülillahi. Bütün hamdler ezelden ebede kadar, başlangıçsızlıktan sonsuzluğa kadar bütün hamdler O'nundur. Ona aittir, ona gider. Demek ise şükürdür. Bu şekilde Allah'a şükür etmiş oluruz. Ha. Ortada bu kıymetler, o meyveyi yerken bu kıymetli, harika sanat olan nimetler. Hakikaten sanat harikasıdır bir elma, değil mi?
Ancak Allah onu yapıyor ve yaratıyor. Bütün insanlar toplansa bir elmayı yapamayacaklar. Sanat harikasıdır. Görülmemiş bir sanattır. İşte bu nimetler, görülmemiş bu nimetler denilen sanat, Ahad-ı Samed'in, ahad bir, tek, Samed'in her şey ona muhtaç olup da hiçbir şeye ihtiyacı olmayanın, Allah'ın mucize-i kudreti, kudretinin bir mucizesidir o elma. Ve hediye-i rahmeti, rahmetinin bize olan bir hediyesi olduğunu düşünmek. Düşünmek, bunu düşüneceğiz. Ve derk etmek, anlamak değil mi? Derk etmek demek, idrak, anlamak demektir. Bu da fikirdir. Allah'ın o nimetini düşünmek ise fikirdir değil mi? Evet. Demek her bir nimet böyledir. Allah bize bir ev verdi değil mi? Bir ev verdi. Biz bu eve gelip girerken Bismillah diyerek gireceğiz. Bu evde oturduktan sonra Allah'a şükür edeceğiz. Ve bu evde yaşarken bu evi Allah kudretiyle halk etmiş bütün malzemelerini, yani bunu bize yaratmış ve rahmetiyle de bunu bize hediye etmiştir diyerek düşüneceğiz. Ha, bu şekilde bu ev denilen nimetin başında zikir, sonunda şükür, ortasında ise fikir etmiş olacağız. Bu nimeti Allah'ın kudreti yarattığını ve Allah'ın rahmetiyle bunu bize ihsan ettiğini düşüneceğiz değil mi? Evet. Bir sualim olacak sizlere. Yani daha doğrusu bir bilmece. Başında Bismillah, başı Bismillah, sonu lillah nedir? Bir varlık var. Başı Bismillah'tır, sonu lillah'tır. Bu varlık nedir? Bilir misiniz? He? Başı Bismillah, sonu lillah. He? Haydi bakalım düşününüz. Yediğimiz yemeğin başında ne diyoruz? Sonunda ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz değil mi? Elhamdülillah. Demek ki bütün yediklerimiz, bütün içtiklerimiz değil mi? Başında Bismillah geliyor değil mi? Sonunda da lillah var, yani elhamdülillahi var. Anlaşıldı değil mi? Ya bilemediniz. Neyse, gafil davrandınız. Yakalandınız daha doğrusu. Evet.
Bir padişahın kıymetdar, değerli, kıymetli bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın, bir fakir adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak, o hediyeyi sana gönderen padişahı, hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, belahet ne demek? Aptallık ise, tamam. Bu delalık ise, aptallık ise, öyle de bir adam padişah sana bir hediye gönderiyor. O hediyeyi getiren hizmetçisinin elini öpüyorsun, ayağını öpüyorsun, teşekkür ediyorsun. Padişaha teşekkür ediyorum demiyorsun. Padişahı unutuyorsun. Padişahı saymıyorsun. Bu nedir? Bir aptallıktır değil mi? Bir belahettir, bu delalıktır. Ha. Öyle de zahiri münemleri, görünüşte bize nimet elleriyle bize geleni. Mesela bakkala gidiyorsun, ihtiyacını görüyorsun. Manava gidiyorsun, ihtiyacını görüyorsun. O görünüşteki, o gördüğümüz yani varlıkların bize verdikleri nimetleri, verdikleri nimetlere binaen onları medih, onları övmek ve onlara muhabbet edip, onları sevip, onlara teşekkür etmek, mün'im-i hakiki, bütün bu nimetlerin gerçek sahibi olan, onları bize nimet olarak veren Allah'ı unutmak, o örnekteki, misaldaki, yani fakirin ayağını öpüp padişahı tanımamaktan 1000 derece daha belahettir, daha aptallıktır, daha budelalıktır. Hakikaten ya, değil mi? Yani biz bu kadar nimetler geliyor, yaratılıyor. Bu kadar insanlar, bu kadar sebepler var. Onların hepsi senin ellerinden o nimetleri alıyoruz. Ve onlara teşekkür ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Ama bu nimetlerin asıl sahibi olan Allah'ı tanımamak, ona teşekkür etmemek, onu övmemek, bu hizmetçileri yani övdüğümüz halde, teşekkür ettiğimiz halde, o hizmetçinin hizmetçi vasıtasıyla bu nimetleri bize göndereni tanımamak, elbette o misaldaki, örnekteki durumdan 1000 derece daha belahettir, daha aptallıktır. Ey nefis dedi ya, ben birkaç hakikati nefsime söyleyeceğim. Kim isterse beraber dinlesin. Evet, bu şekilde yani dersini bitirmiş oluyor. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen, böyle aptallık yapmak istemezsen, Allah namına ver. Bismillah diyerek ve Cenab-ı Hakk'ın nimetini kullarına dağıttığını düşünerek ver. Allah namına al. Bismillah diyerek sana gelen nimeti Allah gönderdiğini düşünerek al. Allah namına başla. Bir işi yaparken Bismillah diyerek başla. Allah namına işle. O işi Allah'ın istediği şekilde Allah namına devam ettir. Vesselam. Allah selamet versin. Değil mi? Yani bunu yap ey nefis. Selamet bundadır değil mi? Selamet bundadır. Cenab-ı Hak bizi bu şekilde hareket eden, yaşayan kullarından eylesin. Evet. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as selavat.